Evet, bu muhteşem görüntülerle beraber Bir Yudum Hikaye'ye başlayacağız sevgili seyirciler. En başta demiştik, sahip olduğumuz nice şeyin kıymetini bilmiyoruz. Nice değerin ne yazık ki kıymetini bilmediğimiz için elimizden kayıp gitmesine seyirci kalıyoruz. Ancak hepimizin ortak özelliği olan, biz Müslümanız diyen hepimizin ortak özelliği olan çok önemli bir imkanımız var, şansımız var, değerimiz var ve hepsinden önce rehberimiz var. Kur'an. Allah Kur'an'da bize hitap ediyor ve bize sesleniyor. Ama bazen insan yalnızlığı yaşıyor ya, işte o yalnızlığı aslında yaşamaması gerektiğine dair çok önemli notlar barındırıyor Kur'an içinde. İşte Yalnız Değiliz isimli ya da Yalnız Değiliz adını verdiğimiz Bir Yudum Hikaye bununla ilgili. Bir Yudum Hikaye başlıyor. Dedim çok yalnızım. Dedin ben ki sana çok yakınım. Dedim evet biliyorum sen bana yakınsın ama ben senden uzağım. Keşke ben de sana yakın olabilseydim. Dedin Rabbini sabah akşam yüksek olmayan bir sesle kendi kendine ürpertiyle yalvara yalvara ve için için zikret. Dedim bu da senin yardımını ister. Dedin Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Dedim tabii ki beni affetmeni çok isterim. Dedin öyleyse Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tövbe edin. Gerçekten benim Rabbim esirgiyendir, sevendir. Dedim çok günahkarım. Bu kadar günahla ben ne yaparım? Dedin Allah'ın kullarının tövbesini kabul edeceğini ve Allah'ın tövbeyi çok kabul eden ve pek esirgeyen olduğunu hala bilmezler mi? Dedim defalarca tövbe edip tövbemi bozdum. Artık, artık yüzüm kalmadı. Dedin Allah aziz ve bilendir. O günahları bağışlayan ve kullarının tövbesini kabul edendir.
Dedim, bunca günahım var. Hangisinin tövbesini yapayım? Dedin, Allah bütün günahları bağışlayandır. Dedim, yani yine gelsem yine beni bağışlar mısın? Dedin, Allah'tan başka günahları bağışlayacak olan yoktur. Dedim, ne kadar güzelsin Allah'ım. Bilmiyorum bu sözlerin karşısında niçin böylesine içim içime sığmıyor ve erimeye başlıyorum. Seni çok seviyorum. Dedin, şüphesiz ki Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. Birden, İlahım ve Rabbim benim senden başka kimim var dedim. Sen de Allah kuluna yetmez mi dedin. Dedim, sen ki beni bu kadar çok seviyorsun ve bana karşı bu kadar iyisin, ben ne yapabilirim? Dedin, ey inananlar, Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için üzerinize rahmetini gönderen O'dur. Melekleri de size istiğfar eder. Allah müminlere karşı çok merhametlidir. Kendi kendime dedim, Allah'ım, Allah'ım seni çok ama çok seviyorum.